Evet, şu an beni aşağıda taksi bekliyor. Bilin bakalım ben ne yapıyorum? Size TikTok videosu çekiyorum. <laughs> Acilen aşağı inmem gerekiyor iki üç dakika içerisinde ve ben de saçlarımın örgülerini açarken bu arada size TikTok çekmek istedim. Sizinle beraber açalım istedim. Yani saçımı ayıracak çok vaktim olmadığı zamanlarda geceden bu pratik yöntemi yapıyorum. Saçım e, kurumaya yakınken böyle örüyorum. Zaten uyanana kadar da kurumuş oluyor ve gün boyu da bozulmayan dalgalar elde etmiş oluyorum. Ee, saçımı yani saçıma zaman ayırdığım zaman fön gerçekten bir kırk dakikamı alıyor ya da maşa yaparsam yine aynı şekilde. O yüzden en pratik yöntem bu. Burada bu arada çok mükemmel bir geçiş yapıyorum. Kesinlikle bilinçli yapmadım bu geçişi arkadaşlar. Şimdi hop, güzelliğine bakar mısınız geçişin? <laughs> Efsane olmadı mı? Sadece saçımın üstlerini birazcık fön makinesi çok hafif düzelttim. Bir dakika bile değil. Kombinim de bu şekilde bu arada. Yani mavi ve beyaz olsun istedim. Seviyorum. Gözlerim renginden.